Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde sizlerle kesirlerde çarpma işlemi problemlerini göreceğiz. Daha önce aslında bununla alakalı problem türlerinde bir şeyler anlatmıştık. Şimdi onları hatırlama zamanı diyebiliriz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi kesir problemleri denildiğinde hep problem anlatırken, daha doğrusu problem çözümlerini anlatırken hep aynı cümleyi kuruyorum. Problemlerde arkadaşlar öncelikle size ne verildi, sizden ne isteniyor buna karar vermeniz gerekiyor. Daha sonra hangi işlemi yapacağınıza karar verirsiniz. Tabii ki biz burada çarpma işlemiyle alakalı işlem anlatacağız. Problem türlerini anlatacağız ama normalde problem çözümlerinde karışık verildiğinde dediğim gibi hangi işlemi yapacağımıza karar vermemiz bizim için önemli. Bu yüzden de bizden ne istendiğini ve elimizde ne olduğunu bilmemiz önemli. Bunları biz anlatırken problemleri örnekler üzerinden gideceğiz ve çözüm yöntemleri var, çeşitleri var. Bunların üzerinde duracağım ben. Şimdi o zaman hemen örneğimizi bir inceleyelim. Önce hangi tipten başlayacağız onu bir söyleyelim. Şimdi demiş ki bize iki yüz sayfalık kitabın beşte üçünü, üç bölü beşini dediğim gibi farklı şekillerde okuyabiliriz bunu. Okuyan Sami kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi bu hangi türe giriyor? Elimizde bizim iki yüz sayfalık bir kitap var denildiğinde bize aslında bir bütünün tamamını veriyor. Bunu sen çeşitlendirebilirsin. Diyebilirsin ki iki yüz T L vardı, iki yüz liram vardı. Ben bunun beşte üçünü harcadım. Veya işte bir unun, iki yüz kiloluk bir unun beşte üçü harcandı. Yani burada kullanılan kelimeler, cümleler değişse de mantık olarak neye bakmam gerekiyor benim? Elimde bir bütünün tamamı var mı yoksa bir kısmı mı var? Yani tamamım var, bir kısmım var. Çünkü tamamı olduğu zaman farklı bir tür işlem yapacağım. Bir kısmı olduğu zaman da farklı bir işlem yapacağım. Yani birbirinin tersini yapacağım aslında. O yüzden önce benim elimde bir bütünün tamamı var mı yok mu ona bakıyorum burada. Evet, bana iki yüz sayfayla bir bütün tamamını vermiş. beşte üçünü okuyan denildiğinde bakın burada biz ilişkilendirmeyi şöyle yapacağız. Bu kesirle bu e, verilen iki yüz sayfa ilişkilendirilecek. Nasıl? Buradaki üç veya beş, bu ikisinden bir tanesi bununla ilişkilendirilecek. Yani demek istediğim şu aslında. iki yüz sayfa bir bütünün tamamını ifade ediyorsa kesirde bir bütünün tamamını ifade eden yer neresiydi? Paydaydı. O zaman bununla bu birbiriyle bağlantılı olması gerekiyor. Peki ne yapacağız biz bunda? Arkadaşlar iki yüzü beşe böleceksiniz. Çünkü şunu diyorsunuz aslında siz. Buradaki üç bölü beş demek üç kata beş kat demek aslında. Benim e, paydam beş ise e, şunu anlatıyorsun aslında. beşin katı olan bir sayı elimde olması gerekiyor. Yani beşin katı olan bir sayı kesrin bütününü ifade ediyor anlamına geliyor. beşin katı mı iki yüz? Evet, iki yüzü beşe böldüğümüz zaman neyi elde ederiz? Tersten de gidebilirsiniz bu arada. İşlemlerde hangisi önce yapacağınızın bir önemi yok. İsterseniz çarpar daha sonra bölersiniz. Mesela biz burada önce çarpmışız, sonra bölmüşüz. Burada da anlatırken ben önce böleyim. Mesela iki yüzü beşe bölelim. beşe böldüğümüz zaman kırk çıkar. Bu kırk ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bizim elimize bir bütün vardı. Biz bunu beş parçaya böldük. O parçalardan her biri kırk anlamına geliyor. Bir parça kırk ise benden üç parça istediği için ben bunu bir de üç ile çarpıyorum. yüz yirmi sayısını buradan buluyorum. Mantık bu. Tamam mı? Peki kesrin kesir kadarı istenirse. Bak bu birinci durumdu. Bu ikinci duruma geçiş. Buradaki yerleri dikkat etmenizi istiyorum sizden. Bu birinci durumumuzdu bizim. Bu da ikinci durumumuz. Kesrin kesir kadarı ne demek? İki tane kesri peş peşe söyleyecek bize. Aslında bu in, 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 un yani biterken böyle kelimeler dikkat edersen bir yolun beşte üçünün devam ediyor böyle. dört, dörtte ikisi veya işte üç bölü beşinin iki bölü dördü. Yani bu şekilde bir şeyinin bir şeyi akrabası gibi söylüyormuş gibi sanki böyle. Bu tarz verildiğinde yapmanız gereken şey çarpmak, tamam mı? üç bölü beş ile iki bölü dördü çarpıyorsunuz. Çarptığımız zaman elde ettiğimiz sayı ne bizim? altı bölü yirmisi. Bu soruyu şununla ilişkilendirebilirsin mesela. Diyebilirsin ki işte iki yüz sayfalık bir kitabın üç bölü beşinin bir bölü ikisini okumuştur. Şimdi ben orada ne yapmam gerekiyor bu durumda? Öncelikle ne kadarlık bölümünü okumuş onu bulmam gerekiyor. O yüzden burada olduğu gibi ne yapacağız? Çarpmamız gerekiyor. Yani problemlere dikkat ederseniz birbirleriyle mutlaka bir bağlantısı var. Çeşitlerine bakarsanız da birinde e, çarpma bölmeyi, e, diğerinde de aslında çarpma yapıyoruz ama sıralamasının önemli olduğunu söylüyoruz. Peki bu da ikinci durumumuz olsun. Bu birinci durumumuz, bu ikinci durumumuz, bu da üçüncü durumumuz arkadaşlar. Bakın bir kısmı verilen sayının tamamını bulmak için. Bununla ters. Bize bir kısmını vermiş, bu sefer tamamını istiyorum diyor. Aslında bir kısmını verdim diyor sana, neyi verdim diyor sana? Pay kısmını verdim diyor. Pay kısmı ne demektir? Diyorsun ki sen ben bir bütünü mesela bir pastayı beş parçaya böleceğim. beşte üçü denildiğinde üçünü ben aldım diyorsun. üçünü ben aldım ne demek? beş parçaya bölünce payıma düşeni aldım. Payına düşenden bahsediyor şu anda bir kısmı verilen. Bana düşen kısmı yani neyse ben tamamını ona göre bulacağım. Peki soruda nasıl geçecek bu? Suat'ın parasının beşte üçü altmış ise. Gördüğünüz gibi sayının tamamından bahsetmiyor. beşte üçü altmış ise. O zaman şu üç, şu altmış. Bunları ne yapacaksınız? Birbiriyle ilişkilendireceksiniz. O zaman bu tarz sorularda altmışı üçe bölüyorum. Gördüğünüz gibi yirmi. Bu bulduğum yirmi bir parça. Ben üç ile çarpmışım. altmışı öyle bulmuşum aslında. üç parçaya almışız. Ama benden istediği şey tamamı olduğu için tamamını anlatan yer her zaman paydadır. Değişmez. O yüzden beş ile çarptığınızda bulduğunuz sonuç size kesrin tamamını verir. Artık problem de ne dediği önemli değil. Dediğim gibi biz burada para paylaştırabiliriz, şeker paylaştırabiliriz. Yani ne olduğu çok önemli değil. Zaten birçok örnek çözeceğiz sizinle ama mantık olarak dediğim gibi buradaki sıralama bizim için önemli olacak. Bana neyi verdi? Tamamını verdi, bir kısmını mı istiyor? Bir kısmını verdi, tamamını mı istiyor? Yoksa kesir kadarını mı istiyor? Yani bunları bilirsek hiç problem olmaz. üç tane farklı yöntemle çözebiliyoruz. Bu yöntem ise şekil çizerek bulma yöntemi ise E, dördüncü yöntem demeyelim biz buna. E, farklı şekilde çözme diyelim. Yani bir stil diyelim, tamam mı? Buradaki soru çeşitlerimiz bizim üç tane aslında. Bu da soru çözme yöntemlerimizden bir tanesi sadece. Şekil çizerek nasıl yaparsınız? Bir bütün çizersiniz, tamam mı? Yani bütün denildiğinde mesela burada beş yüz tane ekmeğin e, onda yedisi, yedi bölü onu satılmıştır diyor. O zaman payda bizim için önemli. Çünkü bir bütünü on parçaya bölmekten bahsediyor. O yüzden on parçaya böldüğümüz bir bütün çiziyoruz buraya. Daha sonra yedisini satmışız diyor. Bak yedisi satılmışsa bunu yedi tanesini farklı renkle gösteriyoruz. Ve bana neyi veriyor? beş yüz ekmek veriyor. Yani başlangıçta bir bütünü veriyor bana. O yüzden bu beş yüz ekmeği her bir parçaya paylaştırıyorum. on parçam olduğu için her bir parçaya elli elli düşüyor. Benden istediği şey o satılan kısım olduğu için de satılan kısmı gördüğünüz gibi sarıyla göstermişiz. yedi parçamız var. yedi ile elliyi çarpıp cevabı bu şekilde buluyoruz. Diğer türlü mesela bana bir kısmını verip tamamını istemiş olsaydı, mesela şuradaki gibi düşünelim. Bu, bunu ben bir de şekille çözeyim size. Bakın burada paydamda beş olduğu için bir bütün çizerken bunu ben beşe bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beşe böldüğüm bir bütün çiziyorum buraya. Bu bütünden bana e, üç tanesinin altmış olduğunu söylüyor. Yani bu sefer şu bölümü ben biliyorum. Bak buraya kadar olan bölümün altmış olduğunu söylüyor. altmış ise eğer ben bir parçaya yirmi, yirmi, yirmi yazarak altmışı buluyorum. Tamamını istediği için de her parça yirmi idi zaten. Tamamı da buradan yüz çıkmış oluyor. Yani şekille çözme denildiğinde gördüğünüz gibi şeklin üzerine ben sadece hani neresi verildiyse oraya pay ediyorum, paylaştırıyorum. Bütünü verildi mesela bunda. beş yüzü buraya paylaştırdım. Burada bana bir kısmı verildi. üç parçası verildi. Bu üç parçaya altmışa yani üç tane parçaya yirmi yirmi paylaştırdım. Sonra bütün parçalar sonuçta aynı. Ben bütünü eş parçalara bölüyorum. Bu eş parçaları da bulduğum o sayılarla dolduruyorum. Tamam. Gelin bir iki tane örnek çözelim sizde. yüz yirmi şişenin beşte ikisi kırılmıştır. Şimdi önce şuna karar verin. Bu yüz yirmi dediğimiz şey bizim elimizdeki bu yüz yirmi tamamı mı bir kısmı mı? yüz yirmi şişenin diyor. Yani tamamından bahsediyor. beşte ikisi denildiğine göre o zaman şu beş ile yüz yirmiyi ne yapacağım? Önce bölme işlemi yapmam gerekiyor. Yani yüz yirmiye bölüyorum beşe. Gerçi önce diyorum ama dediğim gibi işlem sırasında aslında ne yaptığınızın bir önemi yok. Sadece hangi işlem yaptığınızın bir önemi var. Yani istersen ben bunu çarparım sonra bölerim, fark etmez. Ama dediğim gibi kiminle çarpacaksınız, kiminle kime böleceksiniz buna dikkat etmeniz gerekiyor. yüz yirmi beşe bölerseniz yirmi dört bulursunuz. yirmi dördü de iki ile iki ile çarparsanız da kırk sekiz bulursunuz. Gelin bunu bir de şekille gösterelim. beş parça denildiği için arkadaşlar beş bölüme ayırıyorum ben bunu. bir, iki, üç, dört, beş bölüme ayırıyorum. Bu beş bölümden iki tanesini ne yapmışız? İstiyoruz biz. İstiyoruz da benim elimde ne vardı? Bütün vardı. yüz yirmi vardı. Bu yüz yirmi şuraya bir paylaştıralım bakalım. yüz yirmiyi yirmi dört yirmi dört buraya paylaştırıyorum. yirmi dört, yirmi dört. Sonuçta bu böldüklerimin hepsi eşit bizim.
Her biri yirmi dört. Benden istediği şey iki parça olduğu için şu iki parçayı alıyorum. Diyorum ki yirmi dört, yirmi dört daha kırk sekizdir diyorum. Geçiyorum. Şekille çözme, normal yoldan çözme. Bakın burada tamamı verildi. Burada bana bakıyorum ne verildi? yüz ellinin onda üçü. Yine tamamı verilmiş arkadaşlar. Bunu da çözelim. yüz elliyi hemen ona bölüyorum o zaman. on beşi buldum. on beşte de neyi çarpıyorum? üçü çarpıyorum. kırk beş. Bu bulduğum kırk beş harcanan kısım. Lütfen soruları dikkatli okuyun. Geriye kalan kısımdan bahsediyor bana. O yüzden paramız yüz elli T L'ydi. kırk beş T L'sini harcadığımızda geriye yüz beş T L kaldı dememiz gerekir. Bunu farklı şekilde de çözebiliriz. Bakın şöyle de diyebiliriz. Bir onda üçlük bölümünü harcadı diyorsa ve bana geriye kalan kısmı soruyorsa bir bütünden harcadığın kısmı çıkar öncelikle. Yani geriye kalanı yedi bölü on olarak söyleyelim. Biz direkt kesir üzerinden sonuca ulaşalım. yedi bölü onunu istiyorum senden diyor. O zaman ben yüz ellinin yedi bölü onunu bulayım. Yine ona bölüyorum on beş. on beşte de neyi çarpıyorum? yediyi çarpıyorum. yüz beş. E hocam bir fark yok ki. Bu aynı şeyi bulduk sonuçta diyebilirsiniz. Ama bak burada ben bunu iki işlemle bitirdim. Burada üç işlemle bitirdik. İşlem daha az burada. E, veya şöyle söyleyeyim. Senden ne istendiğini daha net biliyorsun burada. Diyorsun ki benden istenen yer bu değil aslında. onda üçünü istemiyor benden. Neyi istiyor? onda yedisini istiyor diyebilirsin. Şekil olarak yaparsan da yine bunu on parçaya böleceksin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya böldük. on parçadan kaç tanesini e, istiyor benden? yedi tanesini. Her parçaya ne düşecekti? on beş. Her birine on beş düşecek. Nereden biliyorum? yüz elliyi on parçaya böldüm. Hepsini on beş, on beş, on beş yazıyorum. on beş, on beş, on beş, on beş. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parçaya yazdık. Daha sonra benden istediği yer yedi parça olduğu için de şu yedi parçayı ne yapıyorum? Topluyorum. Yani aynı şeyi burada tek bir şekil üzerinde elde etmiş oluyorum. Tamam mı? Burada verilenler de yine aynıymış. O yüzden bu örnekleri geçiyorum. Bakın üç yüz elli kilometre yedide üçünü gitmiştir. Tamamı var, bir kısmını istiyor benden. Tamamı var, bir kısmını istiyor benden. O yüzden bunlar benzer örnekler size kalsın. Benzer olmayan ikinci türe geçelim şimdi. Bu sefer de bana bir yolun üçte ikisini gittiğinde geriye yüz yirmi kilometre kalmıştır diyor. Şimdi bir yolun üçte ikisini gittiğinizde normalde kesir olarak ne kalır? Önce onu bir bilelim. Bir yolun üçte ikisi gidildiğinde üçte biri kalır. Aslında bana verdiği şey burada yüz yirmi kilometre dediği şey üçte biri. Buralara dikkat edin. Şu geriye kelimesi bizim için çok önemli. Sorularda çokça kullanıyoruz. Buna dikkat edin lütfen. O yüzden öncelikle ben bir bütünden şunu çıkartıyorum. Bak bir bütünden dediğimiz olay ne? Her zaman bizim için bütünü temsil eden sayı birdi. Bu yolda bir ile temsil edilir. üçte ikisini gittiğine göre geriye bunu çıkarttığımızda kalan, bunu kısa yoldan çıkartmayı da söylemiştik. üç kere bir üç, iki çıktığı zaman bir bölü üç şeklinde ben bunu yazabilirim. Veya hocam anlamadım ben bunun paydasını eşitleyerek de yine aynı şekilde bunu bulabilirsiniz. Bana verdiği şey aslında neymiş? üçte biriymiş. üçte biri yüz yirmi kilometreymiş. Kesrin bir kısmını verdim, tamamını istiyorum senden diyor. O zaman yüz yirmi ile neyi çarpıyorum? üçü çarpıyorum. Normalde bire bölüp üç ile çarpacağım ama çünkü buradaki bir bu yüz yirmiyi temsil ediyor. Ben bire bölsem de sonuç değişmeyeceği için bölmeye gerek yok. yüz yirmi üçü çarptığımızda üç yüz altmış kilometre buluyoruz. Tersten düşünelim. Sağlamasını yapalım hadi. üç yüz altmış kilometrenin üçte ikisini gittiğimizde ne kalır geriye ona bakalım. üç yüz altmış kilometrenin üçte ikisi için üçe böldüm. yüz yirmi yaptı. yüz yirmiyi de iki ile çarptım. iki yüz kırk yaptı. iki yüz kırk kilometreyi gitti bu. iki yüz kırk kilometre üç yüz altmıştan çıktığı zaman da geriye buradaki yüz yirmi kilometre kalır. Yine aynı şekilde hadi gelin bunu da şekilde gösterelim. üç parçaya ben bunu bölüyorum. Çünkü kesrimizin paydası üç. Burada üçte ikisini gittik biz diyor. Geriye yüz yirmi diyor. Geriye dediği bak üçte ikisi gidildiği zaman üçte biri kalmıştır. Buranın yüz yirmi olduğunu söylüyor sana. Bana yolun tamamını sorduğu için de bütün parçalarım artık benim yüz yirmi. Unutmayın burada bulduğunuz parça ne tür bulursanız bulun fark etmez. O parçalar birbirlerine eşit. Dolayısıyla ne buldum ben burada? yüz yirmi. Hepsi yüz yirmi. Totalde de üç yüz altmış sonucuna ulaşacağım. Emre'nin cebindeki paranın diyor beşte üçünü harcadığında diyor bak yine geriye kalandan bahsediyor. Geriye kalandan bahsedince bunu bir bütüne tamamlayın. Geriye kalan kısmı odur çünkü. Bunu harcadıysak geriye kalan bütüne tamamlamak için ne gerekiyor bana? iki bölü beş. Hani topladığın zaman beş bölü beş bir bütün elde etmek gerekiyor. Aslında bana iki bölü beşinin otuz altı olduğunu söylüyor. Buna göre çözeceğim ben soruyu. O zaman ben kesrin tamamını istiyorum yine. Yani sayının tamamını istiyorum gene. Sayının tamamını bulurken de otuz altıyı bak bu tamamı bu parçayı temsil eden yani pay kısmımız parçayla ilişkilendiriliyordu. O yüzden bunu bölüyorum. Diyorum ki iki parçası otuz altıymış. Ben bir parçasını bulmaya çalışıyorum. on sekiz. Sonra da beş ile çarpıyorum ki toplamda sayımızın ne olduğunu bulalım. Sayımız neymiş? doksanmış. Yani doksan T L'si varmış. Gelin yine sadece şey yapalım. Sağlama yapalım. doksan T L'miz vardı. Bu doksan T L'nin önce üç bölü beşini harcadık. O zaman beşe bölüyorum. on sekiz T L yapar. üç ile çarpıyorum. elli dört T L yapar. Şimdi elli dört T L'sini harcadığında geriye kalan diyor. doksandan da elli dördü çıkarttığınızda otuz altı sonucunu elde edersiniz. Yani alın size sağlama, tamam mı? Ee, net olmadığınız yerlerde bunu bu şekilde e, sağlamasını yaparak e, acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım e, bakabilirsiniz. Peki bir önceki sayfaya atladım. Benzer örnekler var. Onları sizin çözüp pratik yapmanızı istiyorum. Şimdi buradakine bakalım. Burada ne varmış? Kesrin kesir kadarı var arkadaşlar. Bir yolun beşte üçünün bir bölü ikisini giden Semih yolun kaçta kaçını gitmiştir. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Böyle in ünle biten devam eden böyle birbirinin peşi sıra eklemeler yapan kesirlerde bunları birbirleriyle çarpıyorduk. üç bölü beş ile bir bölü ikiyi çarpıyorum. Kesirlerde çarpma nasıl yapılıyordu? Payla payı çarpıyorum. üç paydayla paydayı çarpıyorum.
on. Yani bana söylediği şey ne o zaman? Bu onda üçünü gitmiştir. Ama bana sorduğu şey bak yolun bu kadarını giden diyor. Soruyu dikkatli okuyalım. Yolun kaçta kaçını gitmiştir? Gittiği bölümü mü soruyor? Evet. O zaman bulduğum cevap yeterli benim için. Ama gel buraya. Burada diyor ki bir, bir pistin önce üçte birini sonra yolun kalan yolun beşte ikisini gitmiştir. Bak bu çok farklı bir soru. Bu soruda şunu yapmamız gerekiyor. Öncelikle bizim bir pistimiz dediği için, bir bütünden bahsettiği için birden bir bölü üçü çıkartıyorum. Yani bana diyor ki aslında e, burada kalan yolu bul diyor öncelikle. Çünkü kalan yol üzerinden soruya devam etmiş. Buradakilerle şu an farklı yani bu. Bu biraz daha farklı bir örnek, ona dikkat edin. Normalde burada bize ne diyordu? İşte bu kadar yol gittim. E, ne kadar yol gittim? Geriye, geriye ne kadar kaldı? Buradaki kesirleri söylerken e, kalan yol üzerinden bir daha kesir hesaplaması yaptırtmadı bana. Ama burada ne yapacağız şimdi? Dikkat edin. birden bir bölü üçü çıkartıyorum. Gelin bunların paydalarını eşitleyelim. üç bölü üçten bir bölü üçü çıkardığımız zaman iki bölü üç kalacaktır. iki bölü üç kesrimiz bizim kalan yolumuz. Bu kalan yolun beşte ikisini gitmiş. Kelimelere dikkat edelim. Kalan yol dediği burası. beşte ikisini gitmiş dediği için de bununla çarpıyorum. Yani çarparsam dört bölü on beşini gitmiştir. Bakın dört bölü on beşini gitti. Yani normalde bir önce bir bölü üçünü gittik mi? Daha sonra bir de ne kadarını gitmişiz? dört bölü on beşini gitmişiz. Bakın birbiriyle farklı sorular olduğunu umarım anlamışsınızdır. Burada normalde öncelikle bir gittiği yolu buluyoruz. Gittiği, git, kalan yolumuzu buluyoruz daha doğrusu. Önce bu kadar gittiği için kalan yolumuz. Şurası kalan yol. Bu kalan yol üzerinden soruyu devam ettiriyor. Yani bana şunu demiyor bak. bir bölü üçünü daha sonra da beşte ikisini gitmiştir demiyor. bir bölü üçünü daha sonra beşte ikisini gitmiştir deseydi ne yapacaktım biliyor musun? bir bölü üç ile beşte ikiyi toplayacaktım. Bu kadar. Çünkü aynı yoldan bahsediyor. Bir bütünün beşte üçü, beşte ikisi ve bir bölü üçünden bahsediyor. Ama burada bana diyor ki önce bu kadar git diyor. E gittikten sonra diyor kalan yol neyse onu bul diyor. Onun üzerinden diyor hesap edeceksin diyor. Tamam mı? O zaman iki kere biz yol gittik. Bu birinci gidişimiz üçte bir. Bu da ikinci gidişimiz dört bölü on beş. Geriye yolun kaçta kaçı kalmıştır diyor. Geriye yolun kaçta kaçı kalmıştır diyorsa bana gittiğim yolu bulmam lazım. O zaman üçte bir ile neyi topluyorum? dört bölü on beşi topluyorum arkadaşlar. Bak üçte bir ile dört bölü on beşi topluyorum. Bunlar nasıl toplanıyordu? Payda eşitliyordum ben bunda. beş bölü on beş ile dört bölü on beşi toplamam gerekiyor. Yani dokuz bölü on beş yaptı. Bu gidilen yol, bakın gidilen yol.
Gidilen yol tamamı yani dokuz bölü on beşmiş. Hala işim bitmedi. Uzun bir soruymuş değil mi? Hala işim bitmedi. Geriye kalan yoldan bahsettiği için birden dokuz bölü on beşi çıkarmam gerekiyor. Çünkü şu ana kadar ben ne buldum aslında? Bir yol gittik. Tamam dedik. O gittiğimiz yolu bir koyduk köşeye. Sonra kalan yol üzerinden bir daha gittik. Kalan yolu bulmam gerektiği için buldum. Sonra onun da gidilen kısmını hesapladım. E bana geriye ne kadar kaldı diyor. Yani iki kez gittik. Yani şöyle düşün. Bir gitti. Sonra bir daha gitti. Hala bir yol var diyor. Bunu bul diyor. Yolun tamamını biliyorum ben. Bir burayı istiyorsa benden ne yapmam lazım? Şu kısmı bulup çıkarmam lazım ki geriye kalan yolu bulayım. O yüzden bunları topladım. dokuz bölü on beşi buldum. Birden de dokuz bölü on beşi çıkardığımız zaman geriye kalan yolu buluruz. Kısa yoldan çıkarma nasıldı? Hatta hatırlayalım. Bunları çarpıyordum. on beşte biri çarpıyorum on beş. Arada çıkarma işlemi olduğu için çıkarıyorum dokuz. Payda asla değişmez gençler. Paydayı aynen yazıyorum. on beşten dokuz çıktığı zaman altı. altı bölü on beşlik yolumuzun kaldığını söyleyebiliriz. Tamam. Evet. Biraz uzun bir örnekti ama önemli bir örnek. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tamam. Şimdi dört bölü beşin üç bölü dördü nedir diye soru. Kolay bir soruyla devam ediyoruz o zaman. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? İn, ün. Bak dikkat ederseniz birbirine böyle sıralı şekilde çarpmam söylüyor aslında böyle bana. Bunları çarparsam da çarparken aslında sadeleştirme yapabilirseniz daha mantıklı sizin için ama önce bir çarpalım. Şu an ona girmeyelim. dört kere üç on iki. on iki beş kere dört de yirmi yaptı. Burada en son sadeleştirme yaparken ne yapabilirsiniz? Bunlar mesela ikiye bölünüyor. Hocam ikiye böldüm altı bölü on. Ha bakıyorum yine çift, yine ikiye bölünüyor. üç bölü beş. Her zaman en sade halini bulmaya çalışın. Çünkü en sade hali e, bizi seçeneğe götürecektir. Test sorusu çözerken bulamadık demeyelim yani. Hani bizim bulduğumuz bu seçeneklerde görünmediğinde ben bu soruyu çözemedim falan dersiniz. O yüzden en sade halini bulmanız gerektiğini unutmayın. Şimdi şu örnekle bakın bu örnekle bu örnek aynı. Burada bana başlangıçta otuz altı kilogram gibi bir sayı vermiş. Burada bir pistin demişti. Yani bana bir pistin uzunluğunu vermemişti. Atıyorum pistin uzunluğu beş yüz kilometre deseydi ona göre hesap yapacaktım. Belki daha anlaşılır olacaktı. Burada hep kesir üzerinden yapınca belki biraz karışık oldu ama şimdi gelin bunu sayılar üzerinden yapalım, daha net anlayalım. Şimdi elimizde otuz altı kilogram meyve var. Önce bu kadarını yemiş veya satmış. Yenmiş mi diyor? Evet, yenilmiş. Bunun bu kadarı yenmişse önce otuz altının dörtte dokuz, dört bölü dokuzu nasıl bulunur? Ben bunu dokuza bölerim. Çünkü dokuz parçaya bölmüşüm. dört tanesini yemişim yani. otuz altıyı dokuza böldüğümüz zaman dört. dört ile de çarparsanız bunu on altı. Yani on altı kilosu yenmiş. Yenmiş.
Önemli. Kalanın diyor bakın. Sonra kalanın. İyi de ben şu an kalanı bilmiyorum. otuz altıdan on altıyı o yüzden çıkarıyorum. Bu yirmi kilogram kalan arkadaşlar. Kalan üzerinden işlem yapmanı istiyor benden. beşte biri yenmiştir diyor. Kalanın beşte biri demek beşe böl bir ile çarp. beşe böldüğümüz zaman yeterli olacak yani. dört çıkacak. dört kilo daha yenmiş. Yalnız bu ikinci yenen. Unutmayın, tamam mı? Bu şu birinci, bu ikinci. İki tür, iki, iki kez yeme işlemi yaptık gibi düşün. Geriye kaç kilogram meyve kalmıştır? Geriye kalan meyveyi bulmak için ne yapmam lazım? on altı, önce bir on altı kilogram yendi. Sonra bir dört kilogram daha yendi. Yani toplamda yirmi kilogram yenmiş oldu. Elimizde otuz altı kilogram vardı. yirmi kilogram yendiği için de geriye ne kalmış oldu? on altı kilogram kalmış oldu. Bunu nasıl çözebilirsiniz başka? Mesela şekille çözersek dokuz parçaya bölmüş bunu. Gelin dokuz parça bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. dokuz parçaya bölmüşüz. dört tanesini yemişiz arkadaşlar. Bak dört tanesi. bir, iki, üç, dört tanesi. Sonra bana ne diyor? Geriye kalanın diyor beşte biri yenmiştir diyor. Kalan beş tane zaten. beşte biri denildiğinde de bir parça daha yenmiştir. Bu parça daha gitti. Bunu da yedik. Geriye kalan nedir diye soruyor. Yani bana sorduğu yer şurası aslında. Aslında ben neyi bulmam gerekiyor o zaman? Elimizde zaten bütünümüz var bizim otuz altı. Ben otuz altıyı buna paylaştırırsam kaç kaç paylaştırırım? dokuz parça var burada. otuz altıyı dokuza bölersem her birinin dört olduğunu söyleyebilirim. Buralara dört yazacağım. Buralara dört yazdığımda ben, benim bulmam gereken, benden istenen yer burası olduğuna göre dört kere dörtten on altı kilogram olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Buradaki şekille gösterirken bu tarz soruların temel sıkıntı aslında şu. Şu an benim verdiğim sayılarda problem yok. Mesela dört bölü dokuz denildiği zaman dokuz parçaya böldüm. dördünü yedik ya. Geriye kalan beş tane olduğu için ve bunun da beşe bölünen bir sayı olduğu için problem yok. O yüzden ha hocam bu çok basitmiş ya, bu şekilde yapmak daha mantıklı diyebilirsiniz. O sesleri duyar gibiyim. Ama bölünemeyen bir sayı denk gelirse, atıyorum burada kalan dört olsaydı, dört parça olsaydı yani nasıl beşte birini alacaktın? dört parça var, beşte birini alamazsın. O yüzden bu tarz sorularda aslında biz eğer şekille çözecekseniz illa ben hocam şekille çözmek istiyorum diyorsanız buradaki gördüğünüz paydaların hepsini eşitleyin. Yani bu kesirleri ben şöyle yapayım. Bu kesirin paydası dokuz, bununki beş ya. Bunu beş ile çarptığımız zaman yirmi bölü kırk beş. Bunu da dokuz ile çarparsam dokuz bölü kırk beş. Bu da kesirler eğer böyle çok büyük çıkarsa paydalarımız bizim için sıkıntı olur. Neden? Çünkü kırk beş parçaya böleceksiniz bir bütünü. Mantıklı gelmeyebilir. O yüzden şekille çözmek her soru için mantıklı olmayabilir. Tamam. O zaman şöyle toparlayalım. üç türlü ben size soru çözme yöntemi gösterdim.
Birincisi arkadaşlar bir bütünün tamamı veriliyordu ve bir kısmını istiyordu benden. Tamamı verildiği zaman diyorsun ki bu tamamı denilen şey bana paydayı söylüyor aslında. O yüzden paydadaki sayıya bölüyorsunuz, tamam mı? Orada böldüğünüzde ne buluyorsunuz? Bir parçayı buluyorsunuz. Sonra payla da çarpıp sizden istenen bölüm buluyorsunuz. Bu bir bütün verildiğinde. Bir bütünün bir kısmı verildiğinde ne yapıyorsunuz peki? O da sizin pay kısmınız. Yani bir kısmı, bana düşen kısmını aldım diyorsunuz. O parçayı o zaman o bir kısmı denilen sayıya bölüyorsunuz. Mesela üç bölü beş denildiğinde üçe bölüyorsunuz. O bulduğunuz sayıyı da bütünü istediği zaman senden payda her zaman bütünle temsil edilir. Bütün payda birbirinin aynısı, aynı şeyden bahsediyoruz yani. Paydayla da çarparsınız. İki durum var aslında problem çözümlerinde. Peki üçüncü durum dediğimiz şu durum ne? Burada kesrin kesrini istiyor benden. Sadece çarpıyorsunuz. Yaptığınız başka herhangi bir işlem yok aslında. Şöyle genel baktığınızda iki tane işlem vardır demek daha mantıklı. Diğerleri de çözüm yöntemleridir diyebiliriz. Tamam. Evet, uzun bir video oldu. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.